Şimdi sizinle kafa topu oynayacağım.
Çok güzel arkadaşlar.
Başlıyoruz. Ben tek oynamak istiyorum. Zaten oldu tek oynayacağım.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Toplam
Bakalım kim önce davranacak?
yani
Güzel bir kafa vuruşu. Akıl dolu bir vuruş. Üstten gol peşinde. Harika kurtardı. Bir kafa ve gol. Top sürerek gol peşinde. Gol, gol, gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Top kontrolünü aldı. Güzel şut. Maçı yarıladık. Bu futbolda skorun değişmesi çok zor. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Golü üstten arıyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kafayla şut çıkardı. Bu kez kafayla gol geldi. Son 10 saniye. Yerden bir şut. Gol, gol, gol. Gök çift gol. Son saniyeler. Son 90 saniye sona erdi. Birbirinden harika goller izledik. İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Kafa topu 2'de zorlu mücadele başladı.
Arkadaşlar, sakin.
Ayağının içiyle vurdu. Direkt. Kafa vuruşu geldi. Havadan vurdu. Şanssız direkten sekiyor. Çok fazla savunmada kalıyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Çok ofansif oynuyor. Gol, maç 1-0.
Topu yavaşça yuvarlıyor. Bu gole şapka çıkar. Havadan vuruş. Top ağlarla buluştu. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Kale önünde savunma yapıyor. Yukarıdan gol peşinde ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Kendi kalesine attı. Bakalım beraberliği hangi taraf bulacak? Top ağlarda ve gol! Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Bu gole şapka çıkar. Şansını üst taraftan deniyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Yerden gol arıyor. İşte gol! Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir.
Benim Arkadaşlar
Çivi gibi çaktı.
çift 5 tane çıktı.
İyi vurdu. Maçın sonuna gelmek üzereyiz.
Her şeyin değişiyor.
Ve top ağlarda.
Gerçek
Yerden sert vuruş, top ağlarda ve gol. Maç bitmek üzere. İyi vurursa gol olur. Ve son düdük.
Bu söylüyor.
Galip oyuncu bugün günündeydi.
Tabii ki de.
Golleri arka arkaya dizdi.
Arkadaşlar.
Oh my god, this slime is so real!
Bir tane düşmüş. Biliyorum zaten normal bir şey şey. Evet arkadaşlar, bir başlıyoruz. Kendim geldim. Hatta hiç göndermedim. Video çekiyorum.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Bakalım ilk top kimin olacak? Havadan vurdu. Şansını kafayla denedi.
Burada
Şanssızdı. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Kafayla topu uzaklaştırdı. Ceza sahasına doğru.
Havadan vurdu. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Adeta gole kafayla attı. Gol, gol kafayla. Güzel bir kafa vuruşu. Havadan vuruş. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Kafa vuruşu geldi. Ceza sahasına doğru gol, gol, gol.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Maçta şimdi son 45 saniye. Müthiş karşıladı. Kapanmayacak mükemmel bir kafa golü. Güzel şut. Kalan süre oyna kafa vuruşuyla gol geldi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Bu kez kafayla gol geldi. Şansını üst taraftan deniyor. Maçın son 30 saniyesi. Rakibinin altından gol peşinde. İşte bu kadar. Direkt geçit vermiyor. Sürekli 90'ı görüyor. Top direği yaladı. Rakibin saldırması için defansa çekildi. Üstten gol peşinde. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Çok kritik saniyeler başladı. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Golü üstten arıyor. O nasıl bir şut? Mükemmel bir kafa golü. Hakem son düdüğü çaldı.
Tabii ki de
Ve maç bitti. İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı.
Arkadaşlar 6 dakika oynadım. Gördüğünüz gibi.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Zorlu 90 saniye baş. Maç golle başladı. Şansını üst taraftan deniyor. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. Oradan golü var. Kalesini mükemmel savunuyor. Gol geldi! Gol geldi! Golü üstten arıyor. Kafayla topu uzaklaştırdı.
En sıkıntı hiç
Uyarı geliyor. Allah'ım gol! İyi vurursa gol olur. Direğe çarptı. Top iki tam 90'a taktı. Havadan vurdu. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Çok değil. Çeviriyor.
Kafayla şut çıkardı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Maç bol gollü başladı. Havadan vuruş. Ve gol!
Artık kalan son 45 saniye. Sürekli zıplama taktiği kullanıyor. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Gol, gol, gol. Beraberlik için baskı var. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Üstten gol peşinde. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Maçta son düzlüğe girildi. Top kötü yere gitti. Kafayla attı. Gol! Kafa topu 2'de mükemmel bir maç yaşanıyor. Sürekli 90'ı görüyor. Akıl dolu bir vuruş. Topun kontrolü tamamen onda. Arada sadece bir fark var. Maç her an değişebilir. Maalesef kendi kalesine gol attı. Güzel şut. Maçta son 5 saniye. Çok işte son düdük.
Eksi 5 oldu arkadaşlar.
Yenen çıkmadı ve iki oyuncu da birer puanı kaptı.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.